Dünden bugüne anlatan Erbakan, Türkiye ve dünyadaki konjonktürel gelişmeler ışığında her fırsatta milli ve yerli kalkınma hamlesinin önemini ifade eden, dışa bağımlılık yerine ülkemizin zengin yeraltı ve yerüstü kaynak potansiyelinin harekete geçirilmesini savunan yeni dünya düzeni adı altında Siyonist küresel güç odaklarının artarak devam eden ekonomik, ticari ve politik risk ve tehditlerine karşı toprak ayağımızın altından kayıyor şeklinde milletimizin sürekli uyaran mevcut ekonomik darboğazı, borç sarmalını dış politikadaki gelişmelerin ortaya çıkardığı kaotik durumu her vesilede yıllar öncesinden üzerine basa basa dile getiren ve gerekli önlemlerin alınmaması durumunda dövecek dizimizin kalmayacağını ifade ederek bizlere dünden bugüne anlatan Türkiye Cumhuriyeti elli dördüncü Refah Yol Hükümeti'nin Başbakanı ve Milli Görüş Lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı vefatının onuncu sene-i devriyesinde rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Erbakan hocamız Milli Görüş Hareketi'nin birinci kırk yılına başlamadan önce Milli Görüş mefkuresine inanmış kişilerle yaptığı son istişare toplantısı sırasında tarihe not düşülmesi gereken veciz kapanış konuşması sırasında Türkiye'nin içinde bulunduğu vahim durumun önemini ortaya koymaya çalışırken özellikle şu ifadeyle vurgu yapmaya çalışıyordu. Kardeşlerim, toplantımıza gösterdiğiniz ilgiye ve ortaya koyduğunuz fikirlere çok teşekkür ediyorum. Görüyorum ki hepiniz samimi duygularla vatan satını tutuşturacak bir çıkış yapmanın gerekliliğine inanmışsınız. Türkiye'nin sosyopolitik durumu malumunuzdur. Bu nedenle inanmış kadroların artık silkinip toparlanma zamanı gelmiştir. Şunu da ifade etmek gerekir ki artık siyasi bir partinin kuruluşuna her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyulduğu da bir gerçektir. Bundan böyle omuz omuza hep birlikte hareket etme vaktidir. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bu duygu ve düşünceyle milletimizin sinesinden doğan ve birinci kırk yıl boyunca temsil ettiği milyonların saygınlığına hiçbir halel getirmeden büyük onurla milli görüş bayrağı altında siyaseti milli, manevi, ahlaki, fikri değerler ile birlikte erdem ve samimiyet temelleri üzerine inşa eden ülkemizin ve milletimizin bütünlüğünü, kardeşliğini ve yeniden büyük Türkiye hedefine ulaşmayı şiar edinen Erbakan hocamızın ortaya koyduğu alternatif fikir, proje ve çözüm önerileri bugün daha iyi anlaşılmaktadır. Milli görüşün bir teori değil, gerçek anlamda hizmet ve hamle olduğunu açıkça görebilmek için Milli Görüş'ün bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş sekiz iktidarındaki hizmetleri, Milli Görüş'ün bin dokuz yüz seksen dokuz doksan dört birinci dönem belediye hizmetleri, Milli Görüş'ün bin dokuz yüz doksan dört doksan dokuz ikinci dönem belediye hizmetleri. Milli Görüş'ün bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi iktidar hizmetlerini dikkatle incelemek ve tanımakla büyük yarar vardır. Milli Görüş'ün bin dokuz yüz yetmiş dört ve yetmiş sekiz iktidarındaki hizmetleri. bir. Kıbrıs Zaferi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte hükümet içinde yer alan Milli Görüş, Kıbrıs'ta kardeşlerimize reva görülen zulme razı olamazdı. İşte Kıbrıs'ta zaferin kazanılması Allah'ın yardımıyla Milli, Milli Görüş sayesinde oldu. Bu olumlu sonuçtan rahatsız olan A B D ve Batı bugüne kadar Kıbrıs'ı karıştırma gayretlerinden bir an bile geri kalmadı. İş başındaki iktidarların uyguladıkları A B D ve Batı güdümlü politikaları Rumların daha talepkar ve uzlaşmaz duruma girmesine sebep olmakta. Batılıların niyetlerini uygulamalarına zemin, ümit ve imkan hazırlamaktadır. Halbuki Kıbrıs'ta bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'ndan sonra çözüm fiilen ortaya çıkmıştır. Hükümetlere düşen görev K K T C'nin tanınmasına ve kalkınmasına gayret göstermektir. Milli Görüş daha ilk günden itibaren Kuzey Kıbrıs'ta bağımsız bir devletin kurulmasını esas almıştır. Diğer iktidarlar ise Batılıların federe devlet fikrine peşine, peşine takılmaktan başka bir çözüm ortaya koymamışlardır. Manevi kalkınma. dört yılda üç yüz elli İmam Hatip Okulu açıldı. on Yüksek İslam Enstitüsü açıldı, üç bin Kur'an kursu açıldı. Milli Görüş hükümet ortağı olduğu dönemde yazılan, hazırlanan ve otuz Kasım bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan dördüncü beş yıllık planda ilk defa manevi kalkınma adı altında çok önemli ve geniş bölüme yer verildi. Şahsiyetli dış politika. Kıbrıs Zaferi'nden sonra A B D'nin bize uyguladığı silah ambargosuna karşılık A B D'nin Türkiye'deki üsleri kapatıldı ve ağır sanayi hamlesi çerçevesinde yerli ve milli savunma sanayinin güçlü bir şekilde kurulma hamlesi başlatıldı. Müslüman ülkelerle işbirliği geliştirildi. İlk defa Suudi Arabistan, Irak, Mısır, Libya ve Müslüman ülkelerle hem özel sektör hem de devletler arası bazı ticari ve yatırım ilişkileri fiilen başlatılmıştır. Türkiye bin dokuz yüz yetmiş altı yılına kadar İslam Konferansı Örgütü'ne tam üye değildi. Sadece gözlemci sıfatıyla katılıyor ve oy kullanamıyordu. M S P ağırlığını koyarak hatta koalisyonun devamını gözden geçireceğini söyleyerek ülkemizin İslam Konferansı'na tam üye olmasını sağlamıştır. Ve yine Milli Görüş hükümetteyken Türkiye İslam Kalkınma Bankası'na kurucu üye olarak katılmıştır. Ekonomik Kalkınma Üretim Seferberliği. Buğday üretimi dört yılda on milyon tondan on altı nokta yedi milyon tona, et üretimi yüz yirmi beş bin tondan altı yüz otuz beş bin tona çıkarıldı. otuzdan fazla et kombinası inşa edildi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte bir milyon yüz bin ton buğday ithal edilirken bin dokuz yüz yetmiş sekizde bir dokuz yüz yirmi bir ton ihraç edildi. Tarım girdi üretimleri arttırılmıştır. Yeni sekiz gübre fabrikasının inşaatına karar verildi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte yirmi üç bin altı yüz yirmi dört adet olan yerli traktör ile imalatı bin dokuz yüz yetmiş yedide otuz bir bin altı yüz elli sekiz adete yükseltilmiştir. İthal traktörlerle birlikte bir yılda köy, köylümüze toplam altmış altı bin dört yüz doksan dört adet yeni traktör edinme imkanı sağlanmıştır. Ancak hemen M S P'den sonraki ilk yılda traktör üretimi on sekiz bin yüz seksen dört adete gerilemiştir. Ne yazık ki şu anda uygulanmakta olan yanlış politikalar yüzünden tarım ve hayvancılığımız adeta yok edilmiştir. Ağır sanayi hamleleri başlatılmıştır. Ağır sanayi hamlesi yedi yıllık bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen iki sanayileşme programıydı. Bu program eşi görülmemiş bir hızla uygulanmıştır. İki yıl gibi kısa bir zamanda iki yüz binden, iki yüzden fazla milyarlık tesis temeli atılmıştır. Bugün Edirne'den Kars'a kadar büyük sanayi tesisi olarak ne varsa bu iki yıl içinde yapılmıştır. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'daki bütün önemli tesisleri, yolları ve ayrıca buradaki sulama ve enerji etütlerini hep milli görüş ruhu meydana getirmiştir. Bu te-, tesislerle savunma sanayi ve ağır sanayi yönünden dışarıya bağımlı olmayan bir Türkiye, katma değerli üretim ve ihracat yapan bir Türkiye, ürettikleri bir milyon dolarlık sanayi ürününü altı yedi dolara bize satmak sur-, bir dolarlık sanayi ürününü altı yedi dolara bize satmak suretiyle ekonomik gücümüzü yok eden ve bizi büyük borç stoğu altına sokan Batılıların tasallutundan kurtulmuş bir Türkiye hedeflenmiştir. Buna ilaveten bir milyon işsize iş imkanı sağlanması hedeflenmiş, sadece bu hamleyle yıllık yüzde on beş ilave kalkınma hızı meydana getirilmesi mümkün olmuştur. Ağır sanayi hamlesi dış borçla değil, kendi gücümüzle yürütüldü. Örneğin yirmi sekiz Sümerbank fabrikası başka bir kaynağa ihtiyaç kalmadan Sümerbank'ın kendi ka-, karlarıyla kuruldu. bin dokuz yüz yetmiş yedi bütçesi yaklaşık iki yüz elli milyar T L idi. Bunun kırk dört milyar T L'si ağır sanayi hamlesini desteklemek için ayrılmıştır. Erbakan hocamız siyasete hakim mantık olan dışa, siyasete hakim olan mantık olan dışa bağımlılık yerine somut ve etkili plan projelerle ekonomik değer ortaya ko-, koyabilecek alanlara yatırımları teşvik ederken Türkiye'de yerleşik hantal bürokratik anlayışı paspas edip tesis ettiği TEMSAN, TAKSAN, TÜMASAN, ASELSAN gibi kuruluşlarla adımların devamı olarak meydana gelen Roketsan, TUSAŞ, Havelsan gibi kuruluşlarla ülkemizin sanayi ve teknoloji alanlarında büyük ivme kazanmasına vesile olmuştur.
Milli Görüş'ün belediyecilik hizmetleri. bin dokuz yüz seksen dokuzda beş yıl beş il belediyesinin ve çok sayıda ilçe belediyesinin Milli Görüş yönetimine geçmesiyle başlayan süreç <clears throat> bin dokuz yüz doksan dörtte Ankara ve İstanbul başta olmak üzere çok sayıda büyük şehirde ve yüzlerce belediyede Milli Görüş dönemini başlatmıştır. Halkımız gerçek manada belediye hizmetiyle bu dönemde tanışmıştır. Milli Görüş belediyeciliği önceden büyük şehir dendiğinde akla üç Ç, çöp, çamur, çukur gelirken Milli Görüşçü belediyeler bu sorunları tarihe gömmüşlerdir. İstanbul gibi dünyanın baş şehri olan bir şehrimizde en temel ihtiyaç olan suya dahi insanlarımız hasret kalmaktayken bin dokuz yüz doksan dört sonrasında Milli Görüş ruhuyla İstanbul'un su sorunu da tarih olmuştur. Büyük şehirlerin çevre düzenlemesi, peyzaj, park, bahçe, ulaşım alanındaki eksiklikleri hızlı, hızlı bir şekilde giderilmiş, tüm projeler yandaşları zengin etme mantığıyla değil, en uygun şartlarda gerçekleştirilmiştir. Rüşvet, yolsuzluk, israf ve her türlü suistimal ortadan kaldırılmış ve de belediyelerin önce, önceki dönemden gelen borçları ödendiği gibi belediye kasasında fazladan kaynak oluşturulmuştur. Beyaz masa gibi uygulamalarla belediyeler halkın her kesimine kapısını açmış, vatandaşın sorununa ve şikayetlerine kural ve kulak verilmiş ve çözüm üretilmiştir. İftar çadırı, sünnet şöleni ve aşevi hizmetleri de belediyeler tarafından ilk defa bu dönemde yapılmıştır. Tüm bu efsane hizmetlerin Refah Partisi'nin bin dokuz yüz doksan beş seçimlerde birinci parti olmasında ve bin dokuz yüz doksan altıda iktidara, iktidara gelmesinde de büyük rol olmuştur. Milli Görüş'ün bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi iktidar hizmetleri. Siyasi mücadelesi boyunca ülkemizin sanayileşme ve kalkınma hamlelerini daha ileri düzeye taşıyabilmek amacıyla milli ve yerli program ve projeler üzerine yoğunlaşan ve ülkemizin temel sorunlarını çözüp yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya hedefiyle ülkemizin yeniden dünyadaki seçkin yerini alabilmesi için D sekizi kuran ve bunu D altmış ile tamamlamayı hedefleyen bir anlayışla elli dördüncü hükümet döneminde ortada konan havuz sistemi, kaynak paketleri gibi muazzam uygulamalarla Türkiye'de değişimin öncüsü olmuştur. Erbakan hocamızın başkan, başbakanlığında yapılan efsane hizmetlerle ülkemizin yüz yüze olduğu sorunlar bir bir çözüme kavuşturulmuş, ülkemiz bu, bunun sonucu olarak büyük bir iç borç sarmalından kurtarılmıştır. bin dokuz yüz doksan yedi yılı sonunda elli sekiz milyar dolara çıkması söz konusu olan yüzde iki yüz faizli dört ay vadeli korkunç borç canavarını elli dördüncü hükümet tamamen ortadan kaldırmıştır. bin dokuz yüz doksan altı yılı sonunda borcu kırk beş milyar dolar değil yirmi iki milyar dolara indirmiş, bin dokuz yüz doksan yedi yılı sonunda elli sekiz milyar, milyar dolar değil on beş milyar dolara inecek şekilde her şeyi tanzim etmiştir. Ayrıca elli yıldan beri ilk defa denk bütçe fiilen yürütülmüştür.
Diğer yandan elli dördüncü hükümet döneminde milletimizin en büyük refah payı verilmiştir. Köylümüze bir önceki mahsul yılına nazaran yüzde üç yüz on iki fazla ödeme yapılmıştır. Aynı şekilde memurlarımızın refah payı bir yılda yüz alan memura iki yüz elli verecek şekilde arttırılmıştır. Yine esnaflarımızın imkanları genişletilmiştir. Emekliler, dul ve yetimlere büyük refah payı ayrılmış ve bilhassa çalışan insanlarımıza, işçilerimize de bir yıl içerisinde yüzde yüz dört reel artış sağlanmıştır. Bunlar milletimizin tarafından yıllardan beri hayal edilen ama hiçbir zaman gerçekleştirilmeyen büyük bir parlak hedeflerdir. elli dördüncü hükümet önce millet anlayışıyla bunları birer birer gerçekleştirmiştir. Ayrıca bütün bu adımlar atılırken de acı reçeteler kullanılmamıştır. Ülkemizin bozulmuş dengeleri yeniden rayına oturtulmuş, vatandaşlarımızın refah düzeyi yükseltilmiştir. Bu eksende bölgesel kalkınma projelerinin desteklenmesi yeni alternatif yatırımlarla sürdürülebilir. Ekonomik kalkınma için milli kaynak paketlerine yönelmesi, dar gelirli milyonların refah seviyesini yükseltmesi, sistemin sayesinde devlet kurumlarını yüksek faiz ödemelerinden kurtarması ve ilave kaynak oluşturması Türkiye'de muazzam ekonomik canlılığın ortaya çıkmasına vesile olmuştur. Böylece refah düzeyi ve gelir dağılımı gibi konularda adil ve kapsayıcı politikalar ortaya koyarak bir avuç mutlu azınlık yerine tüm toplumun refah düzeyini arttırarak özellikle dar, dar gelirli işçi, memur ve emeklilerin rahat nefes almalarını sağlanmıştır. Dar gelirli milyonların refah seviyesinin yükselmesi piyasada alım gücünün artmasını sağlayarak esnafın, iş adamının, üreticinin ve işlerinin artmasına neden olmuş ve böylelikle tüm ekonominin çarklarının dönmesine vesile olmuştur. O dönemde yaşanan bolluk ve bereket halen daha her kesimde insanımız tarafından dile getirilmektedir. Türkiye'de iktidarlar Batı ile ilişkilerinde yaşadıkları dönemsel ve söylemsel krizlere rağmen sürekli olarak ortak çıkar ve değerler ile stratejik ortaklık gibi içi boş kavramlarla Türkiye'ye zaman kaybettirip ülkemizi Batı'ya daha bağımlı hale getirirken Erbakan hocamızın Refah Yolu hükümeti Başbakan olarak kısa zamanda içerisinde D sekiz teşkilatını kurarak Türkiye'nin küresel alanda yeni bir güç olarak ortaya çıkması ve kuvvetin değil hakkın üstün tutulduğu bir dünya yolunda önemli bir adım atmıştır. Bu cümlelerden alarak Türkiye'de yaşanmakta olan ekonomik krizler, ağır dış borç yükü, çok yüksek ve dış ticaret açığı, yoksulluğun ve işsizliğin artması, dış politikada özellikle A B ve A B D'nin samimi bir müttefik olmadığının ortaya çıkması, Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler, Arap Baharı'nın aslında bir kara kış olduğunun görülmesi, Kıbrıs, Doğu Akdeniz ve Ege Denizi'nde dış güçlerin oynadığı oyunlar ve gitgide derinleşme eğilimi gösteren sorunlar zinciri bölgesel ve küresel alanlarda Türkiye'yi yalnızlaştırmaya çalışılması, tüm sorunları ve gelişmeleri yıllar öncesinden işaret eden, dünden bugünü anlatan Erbakan hocamızın haklılığını, ferasetini bir kez daha ispatlamıştır. Bütün bu gerçekler ışığında bütün yapılması gereken ülkemizin iç ve dış tehditlerden korunması, milletimizin maddi ve manevi sıkıntılarından kurtarılması için Erbakan hocamızın öncülüğünde Milli Görüş tarafından gerçekleştirilen efsane hizmetlere yeniden kavuşmak için vakit geç olmadan Erbakan hocamıza kulak vermek ve milli görüşe sarılmaktır. Cenab-ı Allah dünden bugüne anlatan, dünden bugüne anlatan Erbakan hocamıza gani gani rahmet eylesin. Tüm bu efsane hizmetlerin yapılmasına vesile olan Erbakan hocamızdan razı olsun. Onu anmanın yanında anlamayı ve onun yürüdüğü yolda yürümeyi cümlemize nasip etsin inşallah.